Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin sayısı ne kadardır? Meşhur olan rivayet ve bildiğimize göre ayetlerin sayısı 6666'dır. Halbuki bugün mevcut Mushaf-ı Şeriflerdeki surelerde ayetlerin rakamlarını topladığımız zaman ortaya çıkan 6236'dır. Bu fark acaba nereden kaynaklanmakta? Bir kere ayetlerin sayısının tespitinde ulema arasında ihtilaf var. 6000 rakamında ittifak var. 6204, 14, 19, 24 ve 36 sayan alimler olmuştur. Peki 6666 diye olan rivayet neye dayanıyor? Bir kere ilk defa ayetlerin sayısının 6666 sayan meşhur ilmi belagatın dahi imamı olan Allame Zemahşeri böyle tespit etmiştir. Zemahşeri'den başka İbni Hüzeym ve Şeyhülislam İbni Kemal de tespiti budur. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin tespiti ve ayetlerin sayısıyla alakalı derslerdeki bütün vurgusu daima hem de bir tevafuku da gösterdiği için, çünkü altı rakamın 4 defa tekrarı olduğu için, tevafuku da gösterdiği için Üstad da 6666 olduğunu söylemektedir. Tasavvuf erbabından olan, yani tarik-i tasavvufta gelen Ehlullah'ın da çoğusunun tespiti keşfen böyledir. Peki bu fark nereden kaynaklanmakta? Şimdi 6236 ayet olduğuna göre şu andaki mushaflardaki ayet sayısı, eğer 112 besmele bunu ilave edilirse o zaman 6348 yapmakta. Peki hala fark var. 6666 ile fark var. Kur'an-ı Kerim'deki ayet ortasındaki lam elif secavent yani vakıflarına da ayet numarası verildiği zaman bütün Kur'an-ı Kerim'in tamamında ayet ortasındaki lam elif vakıfları 318 tanedir. 318 ilave edildiği zaman tam 6666 rakamı ortaya çıkmaktadır. Demek ki bu mesele yalnızca şuna alakadardır. Besmele-i şerifeleri ilave ettiğimiz zaman 112 besmeleyi ve bir de ayet ortasındaki lam elifleri ki 318 lam elif yapmakta. Onlara ilave ettiğimiz zaman tam 6666 rakamı ortaya çıkmaktadır. Peki burada şu sorulabilir. Lam elif vakıflarına neden ayet numarası vereceğiz ve bunun verilmesi doğru mudur? Zaten bu tespiti yapan büyük allamelerdir. Biz onların tespitindeki hikmeti anlamaya çalışıyoruz. Şimdi bakın Fatiha-i Şerif'in başındaki besmele ayet numarası verilmiştir. Çoğunlukla mushaflarda bir numarası verilmiştir. Ama şu anda mevcut mushafların bir kısmına dahi Fatiha-i Şerife'ye besmele Besmele'ye ayet numarası verilmeyen baskılar da var. Besmele-i Şerife şu musafta bir numaradır. Elhamdülillah Rabbil Alemin iki numaradır. Ama diğer baskılarda ise Besmele-i Şerife'ye ayet numarası verilmemiştir. Elhamdülillah Rabbil Alemin birinci ayet-i kerimedir. Bu fark şuradan kaynaklanıyor. Bir kısım müçtehitlere göre, kıraat imamlarının bir kısmına göre Besmele Fatiha-i Şerif'in birinci ayetidir. İmam-ı Şafii'ye göre de bütün besmeleler, sırf Fatiha'ya münhasır değil, bütün besmeleler Fatiha-i Şerife'de dahil olarak o surenin bir cüz'üdür. Yani her surenin ilk ayeti Besmele-i Şerife'dir. Şimdi Besmele'ye Fatiha'nın birinci ayeti olarak bakıp da bir numara veren ulemaya göre 6. ayet İhtina sırat-ı müstakimdir. Son iki cümle bir ayet sayılmıştır. En'amte aleyhime lam elif durağı verilmiş, ayet numarası verilmemiştir. O lam elif vakfına ayet numarası verilmemiştir. Çünkü en'amte aleyhim'deki lam elif vakfına da ayet numarası verilse o zaman Fatiha-i Şerif'in ayet sayısı 8 olmaktadır. Halbuki Fatiha-i Şerif'in ayet sayısının 7 olduğu ayetle sabittir. Hangi ayetle? وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. Sana seb'al mesani. Ne demek seb'al mesani? Tekrarlanan 7 ayet verdik Cenab-ı Hak buyuruyor. Bu Fatiha-i Şerif'i kastediyor. Öyleyse Fatiha-i Şerif'in demek ki ayet sayısının 7 olduğu ayetle sabittir. Besmele'yi bir numara verildiği zaman En'amte aleyhim'deki Lam Elif Vakfı'na ayet numarası verilmemiştir. Fakat İmam-ı Azam'a göre ise ve kıraat imamlarından bir kısmına göre ise, iki imama göre ise Besmele Fatiha-i Şerife başındaki Besmele dahil surenin bir cüzü değildir. Nitekim bu gibi mesela musaflarda da bakın Besmele'ye ayet numarası verilmemiştir. İlk ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. İmam-ı Azam'a göre Besmele Fatiha'nın bir cüzü değil, birinci ayeti değildir. O zaman İmam-ı Azam 6. ayet-i kerime olarak En'amte aleyhim, bakın En'amte aleyhime ayet numarası verilmiştir. Bir kısım musaflarda ise En'amte aleyhim ayet numarası verilmemiş. Lam elif vakfı konmuştur buraya. Öyleyse bunun sırrı Fatiha-i Şerife'de bak 4 lam elif durağı var. Üçüne ayet numarası verilmiş. Elhamdülillahi Rabbil Alemin lam elif vakfıdır, ayet numarası verilmiş. Errahmanirrahim sonunda lam elif vakfıdır, ayet numarası verilmiş. İhdina sıratal müstakim lam elif durağı olduğunda ayet numarası verilmiş. Sıratal lezine en'amte aleyhim, bu da lam elif durağı var, ayet numarası verilmemiş. Neden verilmemiş? Sebebini söyledik. Buna da numara verilse Besmele'yi de ayetin bir surenin bir cüzü saydıkları için 8'e çıkması lazım. Bu da uygun değildir. İmam-ı Azam'a göre ise Besmele birinci ayet olmadığı için, teberrüken konduğu için, müstakil bir ayet olduğu için yani o zaman En'amte aleyhim'deki lam elif vakfı da 6. ayettir. O zaman Fatiha suresinde 4 lam elif vakfı var.
Bunun meşhur bu zaman içtihada göre 3'üne ayet numarası verilmiş, 4. Lam elife ayet numarası verilmemiştir. İmam-ı Azam'ın mezhebine göre ise, içtihadına göre ise bir kısım kıraat, iki kıraat imamının da İmam-ı Malik'in içtihadına göre de İmam Malik de zaten Besmele'yi sure başında bir o surenin bir parçası saymamakta zaten. O zaman hem İmam-ı Azam İmam Malik'in içtihadına göre, hem kıraat imamlarının bir kısmı içtihadına göre Fatiha-i Şerif'in kendi öz metni 7 ayettir. Böyle olunca Lam Elif Vakfı'nın 4 Lam Elif Vakfı'nın 4'ünün de ayet numarası verilmiş oluyor. En'amte aleyhim'deki Lam Elif Vakfı da dördüncü olarak Lam Elif Vakfı'nın ayet numarası verilenlerdendir. Peki şimdi demek ki Kur'an-ı Kerim'in tamamında bakın tamamında 1254 tane Lam Elif Vakfı var. Bunların 936 tanesi ayet sonundadır. Bakın 936 Lam Elif Vakfı'na ayet numarası verilmiş. Ayet sonunda olduğu halde Lam Elif ayet numarası verilmiş. Lam Elif Vakfı olduğu halde ayet numarası verilmiş. 318 Lam Elif Vakfı ayet ortasındadır. Demek ki Zemahşeri olsun. Sonra İmam-ı Azam Hazretleri demek ki olsun. Bu Lam Elif Vakıflarını ayet saydığı için o cümlenin o durağı demek ki cümlenin tamamlanmış olarak düşünmekte ve onu ayet saydıkları için ayet sayısı farklı çıkmaktadır. Öyleyse şimdi 112 Besmele'yi ilave edersek hangi rakama? 6236 rakamına, şu andaki mevcut mushaftaki ayet sayısına 112 Besmele ilave edersek. Niye 112 diyoruz? Çünkü Fatiha'daki Besmele'yi zaten saymışlardı. Bir numara verilmişti. Geriye 112 kalmış oluyor. 112 ilave edersek 318'de ayet ortasındaki o lam elif vakfını ilave edersek ortaya ne çıkıyor? Tam 6666 rakamı çıkmış oluyor. Eğer Besmele'ye ayet numarası verilmeyen içtihadı diye düşündüğümüz zaman o zaman da 113 Besmele ilave edeceğiz. Yine aynı rakama, çünkü onlar da Fatiha'nın metnini hidayet saymışlardı. 6236'ya 113 Besmele ilave edeceğiz. 113 ilave ettiğimiz zaman ne oluyor? Bu sefer 6349 yapıyor. Bu sefer de 317 Lam Elif Vakfı kalıyor Fatiha'nın dışında. Onları ilave ettiğimiz zaman 317 Lam Elif Vakfı'nın ayet saydığımız zaman yine aynı rakam, yani 6666 rakamı ortaya çıkmış oluyor. İmam-ı Şafii'nin zaten Besmele'yi surenin bir cüzü saydığı bellidir. Nitekim İmam Şafii bir imam namaz kıldırırken cehri namazları ne yapıyor? Besmele'yi açıktan okuyor. Hanefi bir imam namaz kıldırırken ne yapıyor? Fatiha'nın başında Besmele'yi açıktan okumuyor. Neden açıktan okumuyor? Çünkü Besmele Fatiha'nın bir cüzü değildir. Birinci ayeti değildir. Bu da onu göstermektedir. Hülasa Fatiha-i Şerife Kur'an-ı Kerim'in hülasası olduğu için, özeti olduğu için, Kur'an-ı Kerim için bir mikyas, bir ölçü olduğu için Fatiha-i Şerife'deki 4 lam elif vakıflarına da ayet numarası veren müçtehitlere göre Hem demek ki kıraat imamları hem İmam-ı Azam'ın içtihadına göre ve Zemahşeri'nin tespitine göre bütün Kur'an-ı Kerim'deki ayet ortasındaki lam elif vakıflarına da ayet numarası verilmesinde Fatiha ölçü alınmıştır. Çünkü Fatiha-i Şerif'teki bütün lam eliflere ayet numarası vermiştir İmam-ı Azam. Bu ölçü bütün Kur'an-ı Kerim'e uygulandığı zaman Kur'an-ı Kerim'deki ayet ortasındaki lam eliflerin de tamamına ayet numarası verilerek bu 6666 rakamı çıkartılmıştır. Evet, Zemahşeri gerçi Mutezile mezhebine itikatta mensuptur. Ancak amelde Hanefidir. Hatta yazdığı meşhur Ruusul Mesail kitabında ihtilaflı konuları ele alır fıkıhtaki. Ve indene Hanefiyun diyerek biz Hanefilere göre mesele böyledir. Hanefi olduğunu zaten aşikar söylemektedir yüzlerce meselede. Demek ki İmam-ı Azam'ın Fatiha-i Şerife'nin özellikle En'amte Aleyhim'deki Lam Elif Vakfı'na da ayet numarası verdiği için Fatiha'nın kendi metnini 7 ayet saydığı için Zemahşeri'de bütün Kur'an-ı Kerim'in tamamında da bu Lam Elif vakıflarını ayet numarası sayması mümkündür.